Herkese merhaba. Bu videomuzda rüyada aslan görmek hakkında bilgi vereceğim. Genellikle güç, cesaret, liderlik ve özgüven gibi kavramlarla ilişkilendirilen bir semboldür. Aslan, tarih boyunca hayvanların kralı olarak kabul edilmiş, kudretli ve baskın bir varlık olarak bilinmiştir. Bu nedenle rüyada aslan görmek, kişinin içsel gücünü ve otoritesini, dış dünyaya karşı duyduğu güveni simgeler. Aslan, aynı zamanda cesaretin de bir sembolüdür. Eğer rüyanızda aslanla karşılaşıyorsanız, bu, hayatınızda cesur adımlar atmanız gerektiği veya mevcut bir durumu kararlılıkla ele almanız gerektiği anlamına gelebilir. Aslan, bir liderin sahip olduğu özellikleri, yani vizyon, kararlılık ve strateji gibi unsurları da temsil eder. Dolayısıyla bu tür bir rüya, liderlik pozisyonlarına yönelik bir arzu veya bu tür bir sorumluluğu üstlenme isteğini de yansıtabilir. Bununla birlikte, rüyada aslan görmek her zaman sadece güç ve başarı ile ilişkilendirilmez. Eğer aslan tehditkar veya saldırgan bir tavır sergiliyorsa, bu, çevrenizde bir tehlikenin ya da bir tehdidin varlığını simgeliyor olabilir. Aslan, aynı zamanda kontrol edilemeyen güçlü bir enerjiyi temsil eder ve bazen bu tür rüyalar, kişinin bilinçaltındaki korkuları ya da savunmasızlık hissini ortaya koyar. Öte yandan, aslan aileye ve sevdiklere karşı bir koruyuculuğu da temsil edebilir. Rüyada aslan görmek, kişisel güvenlik duygusu ve ailevi bağlarla ilgili bir mesaj taşıyor olabilir. Belki de bir koruma arzusunu yansıtıyor veya sevdiklerinizin güvenliği konusunda bir endişe taşıyor olabilirsiniz. Sonuç olarak, rüyada aslan görmek, genellikle güçlü bir liderlik, cesaret, güven ve koruma duygularının bir yansımasıdır. Ancak rüyanın detaylarına ve kişinin mevcut yaşam koşullarına göre farklı anlamlar taşıyabilir. Rüyanızda aslanın size nasıl davrandığı, bu sembolün içsel durumunuzla nasıl örtüştüğünü anlamada belirleyici bir faktör olacaktır.